Merhaba arkadaşlar. Bolu Abant'tayız bu hafta. Abant'ın üst kısımlarına çıktık. Abant'ta araçla yol açık olduğu için 4 mevsim günübirlikçiler çok fazla oluyor. Biz de bir çılgınlık yapıp üst tarafa çıkalım dedik. Yolun bu kadar yorucu olacağını bilmiyorduk. Kar kalınlığı çok derin. Dibi henüz göremedik ve rüzgar alıyor. Buradan gölün manzarasının müthiş olduğunu düşünüyoruz ama şu an sisli. Yarın büyük ihtimal görebileceğiz. Buraya da bir iglo yapmayı deneyeceğiz. Sisli havalarda, rüzgarlı havalarda yanınızda çadırınız yoksa, sığınmak için bir yer arıyorsanız bir kürek yardımıyla, kürek olmasa bile bunun yerine kullanabileceğiniz bir şeyle, kar çok derinse bir iglo yapıp onda konaklayabilirsiniz. Sis ve rüzgar çoksa, ilerlemekte güçlük çekiyorsanız kendinizi yormadan bu şekilde bir konaklama sağlayabilirsiniz. Biz de hem bir deneyim yaşamış olacağız hem de iglo yapımını size göstermiş olacağım basit şekilde. Tabii bunun en profesyoneli tuğla şeklinde karları o şekilde çıkartıp üst üste koyup bu şekilde bir iglo yapmaktır. Ama biz onun yerine karı eşeceğiz. Kar derinliği zaten yeterince var. Yani gerçi bilmiyoruz, daha dibi göremedik ama karı eştikten sonra derinlik yeterince değilse eştiğimiz karları bu tarafa yığın yapacağız ve o yığının içine oyacağız. Yanlara duvarlar öreceğiz. Burada bir günlük ufak bir ev olacak. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Yaklaşık 20-25 dakika oldu. Zemine ulaştık. Zemin bu şekilde. Zemin bu şekilde. Yüksekliği karın şu boyda. Biraz daha alta iniyor. Bu kısımdan çok rüzgar alıyoruz. Bu kısma kar duvarı ördük. Her tarafını kar duvarıyla kaplayacağız. Ateşi aşağıda yakacaktık ama şu alanı açıp ateşi de burada yakacağız ve iglo yaparken dikkat etmeniz gereken şey karın tipi arkadaşlar. Bu kar uzun süredir burada. Şu kısımları yumuşak. Bak bu kısımları yeni yağdı. Toz gibi. Bu kısımlar yağlı çok oldu ama en alt kısmı, en önemli kısmı buz halinde. Yani buradan içeri girdiğinizde şu alanı da ezip biraz daha sıkılaştırdık. Yani üst tarafın alt tarafa çökme riski çok düşük. O yüzden biz de buradan bir delik açıp içeride bir yaşam alanı oluşturacağız.
İlk iglo denememizi bu kısma yapmıştık. Ama fazla engebeli olduğu için bu kısma döndük. Bu kısım biraz daha düz. Şu an gördüğünüz gibi iki tane mat şu an oturmak için yaptık. Kafamız da değmiyor üst kısma. Oturabiliyoruz da içeride. Dışarıda çok kötü rüzgar ve tipi var. Kar yağışı da var. İçeride bir kahve yapacağız. Bir saat falan burada takılacağız. Şu üst kısımlarda biraz daha düzeltme yapıp güzel bir hale daha getireceğiz. Gece burada kalacağız. Çadırımızı kurmadık. Şu an içerisi dışarıya göre oldukça sıcak. Bir termometre yok yanımda ama yani bayağı 10 derece falan fark ediyor şu an. Ve yeni girdik içeri. İçerisi ısındıkça bir tane mum falan yakacağız. İçerinin ısısı gitgide artacak. Zaten nefes alıp vermeyle de yani şöyle görebiliyor musunuz? Buzlanmalar olmaya başladı zaten. O buzlanmalar sertleşecek. İçerideki ısının artmasına daha fazla yardımcı olacak.
İglomuz az ileride. İglo'da çay kahve içip sıkıldıktan sonra ateş yakmak istedik. İglo'da ve o rüzgarda biraz zordu. Burada çamların altına geldik. Ateşimizi burada yaktık. İglo'da kalacaktık ama iglo tek kişilik oldu. İki kişilik yapmak için çok efor sarf etmemiz gerekiyordu. Hava karardı. O yüzden ateş yakıp biraz keyif yapmak istedik. Ama zor durumlarda bir iglo yapılıp gece onda geçirilebilir. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Dün yaptığımız iglolar hatta. Çünkü yanlış bir hesaplama yaptık. Biz zemini çok kontrol etmedik. Bu kısma yaptığımız çok fazla engebeli olduğu için bundan vazgeçtik. Yanda bir tane daha açtık. Bu şekilde görebilirsiniz. İçi gayet geniş, iki kişi rahatlıkla oturabiliyoruz. Ama yatmak için tek kişiye uygun. Hava ilerliyordu. Tipi de şiddetini arttırdı. O yüzden birkaç saat burada takıldık. Kahvemizi içtik. İçerinin ısısı da nefes ısımızla ve kahveler yüzünden oldukça ısındı. Dışarıyla arasında yaklaşık 10-12 derece fark vardı. Dün buradan hiçbir şey göremiyorduk tabi. Bugün bayağı hava iyi olduğu için manzaramız çok güzel. Tabi insan kalabalığı Abant'ın olmazsa olmazlarından. Dünkü aşırı rüzgar ve sisin ardından bugün hava çok iyi. Güneş çıktı ve hiç rüzgar yok. Çekim bir kar topu savaşına dönüştü. <laughs> Sakin. <laughs> Kafadan geldi mi lan o kafa?
Düşmanına mı atıyor? <laughs> Gavur mu vuruyoruz? Tamam hadi videonu çek hadi.
Çekim keyifsiz bir an hal aldı diyecektim de keyifli oldu kartopu savaşı. <laughs> Dünkü sis ve aşırı rüzgarın ardından iglo yapmıştık. İglo'yu yanlış planlamışız. Önce eğimi hesaplamadık. İlk yaptığımız yer çok eğimliydi. O yüzden yan tarafına bir bölme daha açtık.
İçine bir kişi, iki kişilik düşündük ama bir kişi çok rahat sığdı. O yüzden iki kişi içeride çömelerek biraz kahve içtik. Birkaç saat geçirdik. Rüzgar ve tipi hiç dinmedi. İçeride hiç etkilenmedik bundan. Hava sıcaklığı da içeride nefesimizle, çay kahvenin ısısıyla falan küçük bir alan olduğu için çok ısındı, çok sıcak oldu. O yüzden günü orada tamamladık. Zaten günün bir bölümünde yürüdük. Bir bölümünde iglo ile uğraştık. Günü yavaş yavaş yemiştik zaten. Oradan sonra çok sıkıldığımız için igloda çamların arasına girdik. Rüzgar almayacak bir yer. Orada ateşimizi yaktık. Geceyi orada geçirdik. Ateş yakmak çok... Yani iglo sıcaktı ama ateş yakmak kampta ayrı bir keyif. Bunu kaçırmak istemiyoruz. Ateş muhabbeti de keyfi de çok güzel oluyor. O yüzden ateşimizi yaktık. Geceyi orada tamamladık. Bugün hava çok güzel. Abant'ın üst kısımlarına doğru çıktık. Buradan yürüyüşümüze devam ediyoruz. Alt kısımlar insan kalabalığı olduğu için dört mevsim. Abant'ta oralara hiç uğramıyoruz bile. Sadece geleceğimiz ve gideceğimiz zaman. Onun dışında bu kısımlara çıkarsanız, bu kısımlara çıkmak tabi araçla mümkün değil. Yürümeniz gerekiyor. Biraz da zorlu. Bazı yerlerde kar 1 metreden fazla. Ama şu an donduğu için dünkü tipi ve rüzgar karı iyice dondurdu ve sündürdü, içine çekti. O yüzden ayaklarınız şu an çok batmıyor. Yürüyüşe elverişli. Ama dün yürümekte de çok zorlandık. Yani diz, diz boyunu geçiyordu kar. Bugün çok iyi oldu hava. Hiç rüzgar yok ve devam ediyoruz yürüyüşümüze. Çok güzel görüntüler görüyoruz, çekiyoruz. Ama çekmek tabii çok fazla da vakit ayırmıyoruz çekmeye. İzlemesi çok daha keyifli. Ara ara çekip bilgilendirme yapacağım. Görüşmek üzere.
Eşyalarımızı toparladık. Kampın sonuna geldik artık. Dönüş yoluna geçeceğiz. Abant hakkında bir bilgi vermem gerekirse zaten herkes biliyordur birçoğunu. Abant 4 mevsim, yolları açık, su kaynakları her yerde var. Alt kısımlarda tabi. 4 mevsim full kalabalık. Hiç yani hele pazar günleri mangalcısından tut trekkingçisine, yürüyüşçüsüne, günübirlikçisine, kayanlara her yeri dolu. Ama böyle üst kısımlara çıktığınızda, ki önerim benim de öyle olacaktır. Üst kısımlar çok rahat. Yazın da şu karşıda gördüğünüz tepelik, biraz önce oraya yürüdük. Yürüyüşümüzü oraya gerçekleştirdik. O tepeliğe çıkmadan alt kısımlar, orada da çok güzel bir çam ağaçları var, ortamı var. Yazın da orada çok fazla kimse olmuyor. Kışın zaten kimse yok. O kısımlara da gelebilirsiniz. Bu kısımlara da çıkabilirsiniz. Şimdi dönüş yolu için yürüdüğümüz yoldan gitmeyeceğiz. Yol alt tarafta kalıyor. Biz de buradan böyle gitmeyi düşünüyoruz. Direkt yola doğru. Kapanışı yapmadan önce ek bir şey eklemek istiyorum. Şimdi insanlardan uzaklaştıkça yabani hayata daha çok maruz kalıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hayvan ayak izleri dolu. Çadırımızın yanına kadar bile gelmişler. Artık bu kış kamplarında ayak izleri çok belli olduğu için artık bunlar çok olası. Yıllardır kamp yapıyoruz. Hiçbir hayvanın saldırısına uğramadık. Hep kış kampında böyle yabani yerlere gidince, insanların olmadığı yerlere gidince insanların aklına genelde hep aynı soru geliyor. Çok soruyorlar çünkü. Ayı saldırır, kurt yer, hiç korkmuyor musunuz? Yanınızda silahınız var mı falan sürekli soruyorlar. Yanımızda herhangi bir silah bulundurmuyoruz tabii ki. Yabani hayvanların da bize saldırdığına henüz denk gelmedik yani öyle bir şey çok olası değil. Hayvanlar sadece bir tehdit anında size saldırır. Bu yüzden içiniz rahat olsun. Zaten ateşiniz yanıyorsa hayvanların size gelme oranı daha da düşük. Hani ateş yakmadan da geceyi geçirdiğimiz oluyor. O zaman da hiç gelmedi ve gittiğimiz bulunduğumuz bölgelerde tabii ki ayı gördük, tilki gördük, kurt gördük, ayı gördük ama bir saldırı altında kalmadık. Bununla hiç karşılaşmadık. Bu konuda içiniz rahat olsun. Wild yaşam dediğimiz, yani körpe yerlere, kimsenin olmadığı yerlere rahatlıkla gidebilirsiniz. Yanınızda silah bulundurmanıza da gerek yok. Çok korkuyorsanız torpille gidin yani, patlatırsınız kaçar ya da bağırın. Yüksek flüt alın. En azından korkmayın yani yabani hayvanlardan. Tekrar görüşmek üzere.